Arkadaşlar, bugün yeni bir video çekiyoruz. Bugün değişiklik yapalım dedim. Hep toplarken çekiyoruz ya. Bugün de toplanmışlar çekelim. Şimdi bakın, bunlar barbunya fasulyeler. Gördüğünüz gibi. Şu siyah çizgili. Buna çilli kız deniyor. Bu çilli kız. Görüyorsunuz. Çilli çilli. Bu çilli kız. Bu da barbunya aslında. Bu şeker fasulye. Bugün sıcakta topladık bunları. Bu şeker barbunya. Burada şimdi 1, 2, 3, 4 çeşit fasulyemiz var. Pazarlık. Hepsi de çok güzel, harika fasulyeler. Dışarıdan. Bu hafta ikinci haftası çıkış. Çıtır çıtır. Şimdi göstereceğim dışarıdakiler de. Bunlar içeri serdik. Serme sebebimiz sıcakta topladık. Eğer o şekilde kalırsa olmaz. Mutlaka sermemiz gerekiyor. O yüzden fasulyeyi seriyorum. Şimdi geldik dışarı. Bunlar patlıcanlarımız. Görüyorsunuz. <laughs> Bunlar patlıcanlarımız. Burası dolma biberlerimiz. Bunlar salatalıklarımız. Bunlar biberlerimiz. Bakın. Biberler bu şekilde. Görüyorsunuz. Pazara hazırlık. Şu biberimiz sera değil. Dışarıdan. Bakın. Arkadaşlar, ben biber fidesi satıyorum. Diyorum ki ben aynen sattığım biber bundan. Kendim de bunu dikiyorum. Sattım da böyle aynı bu biberde. Bu da salatalığımız yine bir kasa. Şu yerli tipi ata tohumu. Şu da erken elma. Erken elma diyorum ben de. Geçen akşam ablanın biri, sevdiğim ablam bir kamera video çekmiş. Çilek elması dedi. Şu yerli tipi Kuzeyköy. Bakın. Böyle.
Şu pembe. Bu da pembe. Şu halam. Yarın pazarı satmaya gidecek. <laughs> Ondan sonra şunlar reyhanlar. Fesleğen. Şu acı biberimiz. Bakın şu acı biber kıl acı biber. Top acı biber. Burada 3 çeşit acı biber var şu anda. Bir de şu küçük acı biber. Bunlar karışık acı biberlerimiz. Bunlar pazarlık. Yarın tezgahta olacak inşallah. Halam olmayacak. Ürünler olacak. Ondan sonra şöyle bir ilerleyeyim ben. Şöyle bir de dışarıdan bakalım şu şekilde. Bunlar pazarlık. İki kasasını da toptan vermek için gönderdim. Burada da soğanımız. Burası biraz karanlık da. İşte soğanlar. Burası soğanlarımız. İşte soğanlar böyle. Böyle böyle. Bunları geçen gün çıkarttım. Dediğim gibi bugün değişiklik olsun dedim. Bunlar da benim sarı kız. Ne oldu? Şu annesi. Gel. Her şey var. Şöyle ilerliyoruz. Üzümlerim. Üzümüm. Geçen sefer de çekmiştim. Bu beyaz üzümüm. Şimdi size o üzümü de göstereceğim. Sen yine mi çıktın? Böğürtlenlerim. Bir tane yaramaz tavuğum var. Nereden çıkıyor belli değil. Az önce çektiğim elmadan olan bu. Gel bili bili. Ay çok güzel. Ay. Gel. Korsan. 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 Korsan, korsan, korsan. Çilli. Çilli, çocuklar kıskanıyorsun Çilli. Geç. Haydi koş. Geç. Ne oldu? Bakın. Bakın elmamız düşmüş. Kıpkırmızı. İnan ki kıpkırmızı. Çilli. Ayıp. Benim her yerim meyve.
Tepemde armut. Bu armut da çok güzel. Yağ armudu. Bu Japon armudu. Kel armut bakın. Hiç tüy yok şurasında. Kirpiği yok yani. Bunu yemesi çok güzel oluyor. Sulu sulu. Fıstık. Sen burada ne bekliyorsun? Ah ben ne yapayım? Fıstık. Fıstık manita yapmış. Fıstık. Aa, o yukarıda fıstık aşağıda. Eşek. Bili bili. Gel. Bili bililerimiz. Az önce üzümü gösterdim size ya. O üzüm işte bu. Bakın. Üzümlerime bakın. Gel. Gel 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 gel. Gel. Yoksa kalırsın inan ki orada. Bili bili. Bakın şöyle üzümlere. Gel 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 gel. Üzümlerime bakın. Çok güzeller. Bunları dün şişe koydum buraya çim yapması için. Bunları daha önce su koymuştum. Belki şöyle görebilirsiniz, çok güzel çim yaptı. İşte burası da. Burası da çok güzel çim yaptı. Bakın bu altta görünen üzümün çimleri. Tabii ki de o üzümün ucunda üzümü de var burada. Ben bunu pazara götürürken şuradan keseceğim. Arkadan. Bunu da buradan keseceğim. Ön tarafta üzümüyle birlikte getireceğim. Çünkü arkadaşımın babası o şekilde yapıyor. Onu da gördüm. Bakın bu frenk üzümü. Geçen sene neden olduysa frenk üzümüm kurudu. Yenisini buraya diktim. Şu ahududu. Tabii seralara çamur atıyorum ya, gölgelik. Bu da ahududu. Gariplerin şaftı kaymış çamurdan. Bunlar böğürtlenlerim. Böğürtlenlerim de çamur. Bakın olmuş ama çok çamur. Aslında ben bunlara su sepecektim ama <clears throat> sepemedim. Bakın arkadaşlar. Şimdi geliyoruz öbür üzümlere. Bakın. Bu çilek üzümü, yaprak üzümü. Yarın muhtemelen pazara götüreceğim. Bu yaprak üzümü. Şu üzüm siyah üzüm.
Hatta yazmışımdır ben buna. Tabii siyah üzüm. Çilek üzümü. Siyah üzüm. Bu arada bunlar satışlarımız da var. Satıyorum. Görüyorsunuz. O kadar diktim, o kadar uğraştım. Yine de çok şükür epey var. Şu niye böyle olmuş yaprakları anlayamadım. Bunlar da tuttu. Bunlar siyah yeşil üzüm. Bakın böğürtlenleri ben anlatıyorum. Yani çok oluyor, böyle oluyor diye. Tabii insanlar görmeden bunu anlayamadığı için böğürtlenlerim bu şekilde. Bakın. Bakın pıtır pıtır. Gördüğünüz gibi orası da pıtır pıtır ama orası seraya çamur atarken bayağı bir çamur serpmişim ben ona. Şuradaki de beyaz elma. Beyaz çıtır elma. Bakın. Bu beyaz çıtır elma. Bunlar hepsini dediğim gibi aşısı her şey bana ait. Bayağı bir elma var maşallah. Elma geçen kuruyordu. Şu içi boşalmış. Ben de kuruyacak diye buraya armut diktim. Elma kurumadı, armut da orada kaldı. Elma kuruyacak diye erik diktim. Dediğim gibi elma kurumadı. Nar. Şu iki çeşit elma. Bir dalı, bu taraftaki dalı şu Amasya elması. Çıtır elma. Deyim ondansa çıtır elma. Şu kış elması. Geçen sene ağacının çok vardı. Bu sene var ama geçen sene kadar yok. Yine de bakmadım ama şuradan bir bakayım. Yine de var yani. Yok değil. Tabii onları da çamurlamışım ben. Şu karşıda görünen yeşiller yer elması. Bu da yer elması. Yer elmamız. Şu pırasa fidem. Dün akşam birazını diktim. Daha dikilecek var.